Sahaları puanlıyorum. Ee, ilk saha burası arkadaşlar. Bu saha inanılca çok büyük yani. Şöyle bir şey var yani, görüyor musunuz? Şöyle sarı, yeşil her yerde böyle sahalar. Mesela şurada var. Şurada da bir tane var. Ee, sonra bu sahaya verecek puan çok büyük olduğu için yani büyük bir atmosferleri çok yakın. Şu tarafta yok. Şu tarafta zaten deplasman tribünü var. O yüzden bu sahaya ben onda sekiz vereceğim. Yani bu saha iki yapması olduğu için sekizi hak ediyor bence. Şimdi öbür sahaya geçiyoruz. Öbür sahaya da geçtik arkadaşlar. Bu saha küçük ama çok güzel bir tribünü var. Şöyle şurada bina olduğu için ev yaptım bazen. Ve sokakları dar dar olduğu için bu sahanın atmosferi müthiş. Ee, bu sahada yani çok iyi bir saha bence. Burası da deplasman tribünü. Şöyle tabelalar falan var. Burada kategori, kategori falan yer. Burası da güzel bir saha. Buraya onda dokuz vereceğim. Atmosferi çok iyi. Mesela bazen bazı yerlerde şey var hatası. Ve yine de bence iyi bir saha. Öbür sahaya geçiyorum. Bakalım. E zaten bu da şurada. Daha bu sahayı yeni yaptım. Yolu bile yok arkadaşlar. Şöyle bakın. Daha yeni yapmaya başladığım için bu sahanın bitince çok iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü atmosferi mükemmel. Bak şöyle şeyler de var, meşale falan. Şöyle şeyler de var. Bu saha bitince mükemmel olacak. O yüzden bana da dokuz vereceğim. Yani bu da bir Minecraft'ta şey puanlamaydı. Görüşürüz.